Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Alp Tür Alp, Alp Tür Alp <laughs> Alp Türk'le birlikte e, inanılmaz parkur geçmeye çalışacağız Roblox'ta.
Alp de Alp de.
Evet Alp Türk, ne demek istiyorsun bu konuya?
Şimdi hiç zor gibi durmuyor da ama. Aha adam hemen düştü.
Evet, e, sıra sıra oynayacağız. Yanan sıradakine gidecek. Siz göremeyeceksiniz ama oynayışlar şu an ilk başta bende. Evet, başlıyoruz.
Tavşanla karışık bir Kaptan Amerika.
Evet, çok saçma. Ben burada biraz yanmam be sanırım. İnşallah. <laughs> Evet. Hmm.
Eski parkurculardan kim kaldı?
Evet be, bak yürümeden geçtim. Bu biraz zor. Gibi yok. Zor.
Evet.
Sıra sende durmuş.
Anlıyor olmadı.
Sağ tek.
Aa, unutmuşum oynamayı.
Basılı tutana öyle atla. Aa, sen bildiğin yürüyerek geçtin, bu ne?
On. Aha şimdi ben bunun bug'ını bulmuştum.
Hangisi?
Bug'ını bir yerden öğrendim.
Ha.
Ha, şimdi öğrendim. Şura dolu.
Mavi. Mavi <laughs> mavi diyor. Aa dur dur, bunlar fazlalıkmış.
Öğrenmemişim.
Fazlalıkmış. Hani direkt hiç öyle taktik yapmadan da yapabilirmişsin.
Ay bu diğeriymiş.
İyi.
Ben
Selamun aleyküm.
oğlum oraya geçtim, buraya geçemedim ya. Ne?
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 Sıra durmuştu.
Tamamdır. Şimdi işte.
Sıralama var galiba. Aha sen de öldün. Abi biz bunu niye geçemiyoruz? Ama bu sefer geçtik. Evet geçtim geçtim.
Tamam, oha ışınlandı adam.
Aynen, hack ile banlayamıyorum. Neyse uğraşamam. <laughs> Vay vay.
Ay yine ışınlandı.
O gene ışınlanıyor ya, hile.
Oha oha.
Ama portal gun aldıysa Robux'la öyle de olabilir. Oyunda portal var da beş yüz Robux. Bizim Robux elde sıfır.
Aşağıda sen
O yüzden alamayız. Ve karakter gördüğünüz gibi Robux'suz.
sen Robux'lu var olan bir tane.
Vardı da şifresini hatırlamıyorum. <laughs> Bunlar basit şeyler ya.
Aha. Şimdi ölme zamanı.
Ben de bir kere bug'a girmişti. Düşmedim.
<laughs> Olabilir.
Hı.
Kolum değiyor da niye oyun yandım diye göstermiyor.
Oha.
Hani deyince ölmüyor. Sadece aralardan geçeceğim düşmeden.
Labirent gibi.
Çünkü yanmıştım. Değdiğim için her yere değdim ya.
Boşuna şey yaptım.
Yani.
Heyecan. Aha.
Vay. Aha. Bu boş.
Lan.
Bu boş.
Ne boş oğlum, dolu.
Bu dolu oğlum. Yeşil eski parkurculardan kim kaldı? Vay.
İkisini...
Lan abi ya çok şeyde atladım. Hadi geç burayı. Orada buraya değil oğlum, tersine mi gideceksin? Dön dön. Ha. Burada hangisiydi atlaman lazım.
Hatırlıyorum da o değil bence.
Oğlum geçtim ya, nasıl o değil?
Ha, bundan mı?
Nasıl lan?
Ha. Ha şundan gel. Bir önemi yok herhalde.
Aa. Bak durmuştum. Oralar şöyle geçiliyor abisi. <laughs> Tamam mı?
Şimdi öleceğim.
Yeah, hadi bakayım. Portaldan yok. Bu ne? Daha çok atlama veya hız. Şimdiden beri.
Ayağımı takıyorum.
Bak burada ee, şey yazar güzel bir şey anlatmaya çalışmış. Yapımcı. Evet. Ama güzel olmuş yani, parkuru beğendim.
Kırmızıya değsene ne oldu ki?
<laughs> Yani güzel.
Bak ben olsam şuradan direkt o oka atla.
Nasıl atlayayım? Lan abi ya çok saçma ölüyorum ya ben.
Üstüne oturdun ama. Direkt üstüne <laughs> oturdun.
<laughs> Hadi bak şimdi göreceğiz seni.
Lan?
<laughs> Ay, checkpoint almamışım.
Lan?
Baştan yapacağım burayı. Aha.
Direkt şuraya mı atlasam? Yok. Diyemedim.
Atla. Güzel. Checkpoint al. Ha, tamam gel.
Almışsın herhalde.
Aralar, aralardan niye düşmüyorsun ya?
Oha.
Aa, öldün. Evet.
Çok.
Bak şimdi abisi. Bunlar böyle anam düş <laughs> ya.
<laughs> Nasıl geçiliyordu Uğraşçığım?
altı dakika oldu. Biz kaçıncı stage'deyiz? Abi lan kaçıncı stage'deyiz?
Oh.
Bakalım. Daha yirmi birdeyiz. Çok güzel.
İyi gitmişiz ama.
Ya.
Yine oturak simülatör. Oturduk. Çok güzel. Baklavalarıma bakın.
<laughs> Para yetmemiş, tişörtle bedava yapmışım. Evet. Bu arada bu hesap benim arkadaşlar.
Ölüme de
Ee, Durmuş'a yeni bir hesap açacağız ileride. İnşallah.
çalındı hesabım. Çok Robux yatırmıştım.
Yapma.
Oha oha.
<laughs> Deliye tutturum. <laughs> Bir dakika, altta skip stage yazıyor. Ve şey var. Bir bakacağım.
Aha kostüm aldım.
Ee, biz bedava yapıyormuşuz. <laughs>
Böyle daha iyi oğlum, mal gibi. Lan geçtin mi sen orayı?
Evet, bir şey oldu. Bug oldu, geçtim.
Kıyak geçtim sana.
Ay, yo, altta skip stage vardı, buna bastım. Bir tane hakkım vardı herhalde. <laughs> Onu da harcadım. Evet, Durmuş'a kışkırtma, onun hakkı yok.
Oğlum ben, ben sarılardan geçebiliyorum lan.
Geç.
Dümdüz git ya.
Hem sarılardan geçiliyor.
Daha demin orada bug oldu yine.
Değmiyordum. Bile bile baktım yana demin. Oha. <laughs>
Ulan bug'a girdi ya.
Uy. Uy. Uy.
Ya bu tarafta oluyor.
Yeah, baba geçer, baba geçer. Uy. Hiç durmadan diyecektim.
Aa, şimdi geri dönüyorum. Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar. Bakın mouse. Bilmeyenler var. Basılı tuttum olmadı.
Bak bu bölümü hiç yürüyerek geçeyim yani, atlayacağım ama hiç durmadan.
Tamam. Tamam.
Baba bro. Hiç durmadan geçtim.
Sevebiliyorsun oğlum onları.
Atma bu sefer yerine.
Hayır. Hadi.
Sen de o zaman kendi aklın gelince. Ay çıksana. Ha, içinden geçebiliyoruz, tamam. No problem.
Oğlum. Zaten
Lan! Ne oğlum, çok saçma ölüyorum ben ya.
şimdi baba yap yapamayacak her zaman. Bug'a girmiş arkadaşlar.
Veya oyundan çıkmış.
Ah ah ah.
<laughs> Niye atlamadın?
Aynı yerde öldük.
Niye atlamadın ki yani? Adem. Öldüm bu arada ben de.
Hmm. Kulağım.
dokuz dakika olmuş var ya, biz yirmi bir stage o.
Ha, geliyorum lan artık. Adamım. Onlar düşünsün artık. Oha oha yuh.
<laughs> Oo, biz bunların hepsini yaparsa video iki saat, iki saat ne? beş saat olur. Bu ne?
on dakika oldu.
Abi.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Like da. Beğenirseniz like atın. Beğenmezseniz dislike atmayın ama.
Boş geçin. Dislike no.
Durmadan geçebilir mi lan?
Geçerim mi? Ya oğlum ben sana niye gaza geliyorum?
<laughs>
Sen durmadan geçebilir misin? Ya işte ben yürekli. Ben yaparım. Mikrofon kaymış. Mikrofon ölmüş.
Şu an burada çok iyi bir şey yaptık. Aha karşı tarafta adam buradaydı. Ne deniyor lan buna? Aman neyse.
Işınlanıyor adam.
Daha demin şuradakilerin büyük hali. Ben
Hı hı hı. Hadi. Dur.
korktum. Şimdi
Üstünden gideceksin, yürüyeceksin ne?
üstünden.
<laughs> Dur, internet öldü bir dakika. Aksaklık.
Çünkü burada üç tane bilgisayar aynı anda.
Ne? Ne oldu lan? İnternet gitti.
Bir bak. Error verdi oğlum.
Neyse arkadaşlar, o zaman verdiğine göre video bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyoruz.
Aha aha tamam tamam bitti bitti.
Aa geldi, tamam video no problem. Aa gel, ben gel, konuşamıyorum. Tamam, videoyu bitirmiyoruz.
Yanmadım lan yanmadım. Sen geç. Ben buradan.
Ha, gel buradan devam et.
Daha demin buradaydık. Shop açılmış ama.
Neyse bence video bu kadar olsun. Yeterli bence.
Bir sonraki bölümde yine aynı yerden devam edeceğiz.
Evet. Ben geri geri gideceğim. Yanlış yoldan gidiyor. Her neyse hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.